Selam, Alçı N'aber video serisinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Sedat Bayrak. Bu videoda yaz stajlarından bahsedeceğiz ama hani konu biraz dağılacak gibi görünüyor. Bu sefer sorular üzerinden ilerleyeceğiz ve hani her zamanki gibi biraz hızlı olacak. Ve hani başından şunu belirtmem gerekiyor. Bütün anlatacaklarım ve yapacağım yorumlar başında koca bir bence parantezi içerisinde olacak. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Büyük iyi şirketlerde staj imkanı nasıl yakalayabiliriz? Buna baştan şöyle bir yorum yapmak gerekiyor. Hani büyük şirketler her zaman en iyi staj ortamını sağlayamayabilir. Çünkü hani küçük ölçekli firmalarda da patronlara yakın çalışma şansınız olabilir. O yüzden hani nitelikli işleri üreten küçük ofislerde çalışmak sizler için hani öğrenme anlamında fırsatlar sunabileceğini söyleyebilirim. Bir mimarlık ofisi yerine inşaat şirketinde ofis stajı yapmak daha mı az fayda sağlar? Hayır. E, yine firmadan firmaya değişir. Ben inşaat firmalarının hani ya bu inşaat konusu mimarlıkta sanki hani mimarlığın konusu değilmiş gibi duruyor. Yani tasarım, proje kadar inşaatçıyız da biz aslında. O yüzden inşaat firması zaten hani core, yani temel işimiz aslında. O yüzden inşaat firmasında staj yapmak tabii ki işe yarar. Özellikle hani finansal anlamda da aslında size daha ufuk açıcı fırsatlar da sunabilir. üç beş yıl proje ofisinde çalışan bir mimar çevresi olmadan ofis açması doğru mudur? Ya mimarlık ofisi hani dükkan açıp üzerine tabela asarak olmaz. Bir işle kurulur ve hani genelde piyasa size zaten ofisi açmanız gerektiği zamanı hatırlatacaktır. Size ofisi açmayı zorlayacaktır. O yüzden o çevre kısmı maalesef çok önemli ve mimarlık ofisi açmanın Türkiye'deki hani en yaygın metotlarından bir tanesi çalıştığınız ofisten ayrıldıktan sonra o ofisin işlerini outsource alarak devam etmek şeklinde olur. Ama hani yaygın metot olarak söylüyorum. Tabii ki bundan hani yarışmalardan başka metotlara kadar farklı farklı metotları da var. Şantiye stajı illaki çok katlı büyük projelerde mi yapılmalı? Hayır. E, hatta yani mimarlar için de söylüyorum bunu. İç mimarlık uygulamaları yapan ofislerde çalışmak imalat takibi anlamında, farklı farklı imalatları görebilmek anlamında daha iyi potansiyeller sunar. Belki o yirmi gün, altmış gün yapacağınız staj süresi boyunca bir şantiyenin başından sonuna görme şansı bile yakalayabilirsiniz. Ama hani büyük bir şantiye operasyonu içerisine girdiğinizde belki hani orada sadece cephe çalışmaları yapılırken orada bulunacaksınız ve sadece bir iki kalem imalatı yakından inceleme fırsatı yakalayabilirsiniz. Ama tabii ki onun da avantajları var. Onları başka sorularda detaylarına gireriz. Ofis stajı ömür boyu mimarlık eğitiminde ne kadar önem teşkil ediyor? Hani süre anlamında çok fazla önemli gibi gözükmese de farklı ofis ortamlarının çalışma operasyonlarını görmek açısından önemli bir fırsat sunuyor. Çünkü ileriki senelerde belki otuz yaşınıza kadar üç dört tane ofis deneyimleme şansınız olacak ama okul yaşantısı boyunca üç tane staj yaparsanız üzerine üç tane ofis eklemiş olacaksınız. Şantiye stajını nerede yaptığımız C V için çok önemli mi? Yani itibarlı bir şantiye veya ofis gördüğünüzde C V'nin hani toplam kalibresini yukarıya çıkarttığını söyleyebilirim ve tabii ki yani aynı alanda işler üreten bir mimarlık ofisine başvurduğunuzda o stajı orada görmek tabii ki yani en azından görüşmeye çağırmak için önemli fırsatlar sunacaktır. İlk olarak şantiye stajı mı yoksa ofis stajı mı mantıklı olur Sedat Bey? Bu sorunun benzerleri de devam ediyor. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Zorunlu büro ve şantiye stajlarımız var. Önce hangisini yapmak bizim için daha verimli olur?
Şimdi ofisten ofise, şantiyeden şantiyeye değişir. Yani hangisinin önce olmasından öte hangisinde hangi fırsatı yakaladığınız bence önemlidir. Ama öğrenme refleksiniz genelde detaylarına girdiğiniz süreçlerden sonra gerçekleşmeye başlar. O yüzden atıyorum birinci sınıfın sonunda bir şantiyede bir deneyim yaşama şansınız olursa okul hayatınızın kalan üç senesi boyunca artık çevrenize farklı bir gözle bakacağınız için bunun uygulama detaylarını da inceleyebiliyor ve hani yorum yapabiliyor olduğunuz için sorular ve meraklarınız da bu yönde şekillenecektir. Ve yine okul boyunca soru sorabileceğiniz kişiler çevrenizde çok olabildiği için öğrenme kapasitenizi artıracaktır diye düşünüyorum. O yüzden bana sorarsanız benim özelimde şantiye stajının erken yapılıyor olması açıkçası daha büyük katkılar sunacaktır gibi düşünüyorum. Stajın dördüncü sınıf sonunda yapılması hakkında düşünceniz nedir? İş alım için etkisi olur mu? Evet, olabilir. Ama hani stajı son sınıfa bırakmayın. Yani öncelerinde de staj yapın. Sonunda yapacağınız staj da mesleğinize devam etmek için önemli fırsatlar sunacak. Allah aşkına bir de yeni mezunlar için bir video gelsin lütfen Sedat Bey. Notlarımı alacağım. Teşekkürler. İstanbul'da staj yapacağım şirketlerin kalitesini hangi özelliklerine göre karşılaştırıp sıralamalıyım? Ee, çok seçme şansım <laughs> varmış gibi bir izlenim aldım. Hani öyleyse ne güzel senin adına. Ee, ben olsam hani büyüklüğünden öte ne kadar sofistike, ne kadar kompleks projeler üzerine veya şantiyeler üzerine çalıştığı üzerinde dururdum. Ne kadar karmaşık işler, o kadar zor işler, o kadar da hani yönetsel kısmında da öğrenmeniz gereken detayları ortaya çıkaracaktır. Selam, bir mimarın mutlaka okuması gerekir, gerekir dediğin kitap nedir? Yani mimarlık anlamında bu kitabı okudum ve hayatım değişti diyeceğim bir kitap açıkçası denk gelmedim. Ama hani e, Instagram üzerinde yaklaşık iki üç haftada bir bu aralar kitap incelemeleri yapıyorum. Onları takip edebilirsiniz. Şantiye stajını yapacağımız yer, ofis stajını yapacağımız yer kadar önemli mi? Bana sorarsanız biraz daha önemli bile sayılabilir. Ama tabii ki bu da yine mesleğinizin ileriki dönemlerinde nasıl bir yol seçeceğinizle de alakalı bir konu. otuz üç yaşındayım. Mimari sanatına hayranıyım. İç mimarlık okumak nasıl bir fikir sizce? Ee, dışarıdan bakıldığında iç mimarlık sanki böyle hayallerinizi gerçekleştiriyormuşsunuz, böyle istediğiniz tasarımları e, sürekli hayata geçiriyormuşsunuz gibi gözüküyor olsa da yani çok fazla işveren bağımlı bir meslek bu. O yüzden hani şimdi okumaya başlarsanız mezun olduktan sonra hani bir sürede istediğiniz işlere, hani kendi yeteneklerinizi gösterebileceğiniz bir kalibredeki işlere ulaşana kadar epey bir vakit kaybedeceğinizi söyleyebilirim. Alçı plaka duvara çerçevesiz kapı montajının temiz bir çözümü var mı? Çerçevesiz derken pervazı kastediyorsun zannediyorum. Hani bilmeyenler için söyleyeyim. Pervaz dediğimiz eleman kapıların o duvarla birleşim tarafında ters U şeklindeki kapatma elemanı ve aslında bu bir kusur kapatma elemanı teknik olarak. Yani siz oraya mükemmel ölçülerinde bir kapı geliyor. Çünkü hatasız olmak zorunda. O kapıyı oraya yerleştirirsiniz ama etrafında yaptırdığınız duvar muhtemelen hatalara müsait bir yerdir. Çünkü elle şantiyede yapılıyor. O pervaz da oradaki işte mükemmel bir imalatla kusurlu bir imalatın arasında oluşabilecek kusurları kapatmak için örtülen bir örtü gibi düşünün aslında oraya. Eğer pervazsız kapı yapmak istiyorsanız sizin o duvar imalatını kusursuz bir şekilde yaptırmanız gerekiyor. Bunun için farklı metotlar var ama onların detaylarına burada giremeyeceğiz. Bu arada hani bu videonun hayata geçmesini sağlayan A B S Alçı'ya da bu vesileyle destekleri için teşekkür ederiz. Birinci sınıf yaz stajı yapılmalı mı? Buna benzer sorular arka arkaya devam etmiş. İsterseniz şöyle sonuncusuna cevap verelim. Birinci sınıfta staj konusu gündeme gelir mi? Gelirse nasıl olmalı? Fayda sağlar mı? Kesinlikle sağlar. Buradaki hani konu aslında birinci sınıfın sonunda staj bulup bulamayacağınız meselesi. Alçı sıva üzerine bir daha alçı sıva kaba karışık yapılır mı? Yapılırsa ne tür problemler olur?
Buradaki asıl mesele hani mevcuttaki alçı sıvanın arkasındaki duvarla tutunmasında bir problem olmaması. Eğer mevcuttaki alçı sıva sağlamsa bu sefer üzerine yapacağınız ilave alçı sıvayla ayrılmaması için çeşitli önlemler almanız gerekiyor. Yani aderansını artırmanız gerekiyor. Bunun fiziksel tarafı var, kimyasal tarafı var. Fiziksel tarafı arkasındaki duvarı yaralamak, çentikler açmak şeklinde olur genelde. Kimyasal tarafı da iyi bir temizlik yapıldıktan sonra doğru astarların kullanılması şeklinde olur. Bu arada hani bu sorunun cevabını en iyi verecek kişi aslında A B S Alçı'nın profesyonelleri olacaklardır. Onlardan da rica edeceğim. Videonun altına gerekli açıklamaları daha teknik bir şekilde yapacaklardır. Zorunlu staj dışında kendimiz staja başvururken neler bizi kabul etmelerine yardımcı olur, öne çıkarır. Şimdi bir mimarlık öğrencisinin profesyonel çalışan bir mimardan fark yaratması açıkçası çok kolay değil. Çünkü okullar piyasaya çok fazla hazırlamıyor sizi. Sizin hani daha ziyade böyle kırk elli yaşlarınızda kendi ofisinizde olduğunuzda tasarım ve projelendirme yaparken icra edeceğiniz mimarlığın hazırlığını yapıyor ve hani öyle yapması da gerekiyor haliyle. O yüzden sizin hani e, okulda elde edebileceğiniz en iyi mimarlık eğitiminin haricinde yaşınızdan gelen avantajlarını kullanarak, cevvalliğinizden gelen avantajlarınızı kullanarak bazı e, farklar yaratabilirsiniz. Bunlar genelde mimarlık ofislerinin eksik olduğu konular. İşte sosyal medya yönetimleri olabilir, P R tarafı olabilir, mimari fotoğraflama olabilir, iyi asistanlık e, etkileri olabilir. Hani bunlar da genelde özellikle küçük ölçekli ofislerde iş yapar ki hani bunu kötü bir şey olarak söylemiyorum. E, genelde hani ya ben gittim ofise patronun çantasını taşıyorum gibi düşünebilirsiniz ama patronun çantasını taşımanın çok büyük bir avantajı var. Onunla işveren toplantısına da gireceğiniz anlamına gelir. Yaz stajı aramak için geç mi kaldık? Sanki biraz öyle görünüyor ama hani hiç belli olmaz. Mimarlık ofislerinin hani iş dinamikleri çok hızlı artar veya azalır. O yüzden hani yaz süresi içerisinde de bir ofisin ihtiyaçları yeni stajyerler için açık hale gelebilir. Staj için tanıdık yoksa çok zor bulunuyor. Ne yapmamız gerekiyor? Ve buna benzer sorular bu şekilde devam ediyor. Evet, hani böyle bir gerçek var. Biz de hani yaz aylarına yaklaşırken işverenlerimizden üç beş tane telefon alırız. Hani böyle bir çocuğumuz var, böyle bir arkadaşımız var, staj arıyor, yardımcı olabilir misin vesaire gibi. Ee, ve bunu reddedemeyen de birçok ofis var. Biz hani stajyer ihtiyaçlarımızı çok spesifik ihtiyaçlar doğrultusunda yaptığımız için zaten bu şekildeki taleplere olumlu yanıt veremiyoruz. Kendimiz ayrıca ilana çıkıyoruz ama hani bunu reddedemeyen ofislerin olmasını da açıkçası hani anlayabiliyorum ama hani şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Genelde hani e, staj yaparken işte yirmi gün boyunca pafta katladım, katalogları dizdim, eski projeleri inceledim falan gibi hani angarya işlerin üzerine yıkıldığı staj süreçleri de genelde böyle hani tanıdıkla zorlama sokulan stajlardan oluyor. Gerçekten ihtiyacı olan, sizin etinizden sütünüzden <laughs> faydalanacak mimarlık ofisleriyle çalışmanız hani sizin de tabii ki bu konuda fayda elde etmeniz için olumlu yönde etki gösterecektir. Abi okul dışındaki eğitimlerin bir faydası olur mu? Teşekkür ederim. Hani ne eğitim olduğuna göre değişiyor. Mimarlık eğitimlerinde de problemler olduğu gibi. Eğer burada hani yazılımlardan vesaire bahsediyorsanız bu konuyla ilgili görüşüm benim net. Hani yazılımların e, kurslarla, yani birebir kurslarla öğrenmenin çok faydasız olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani Çok büyük vakit kaybediliyor bir sınıf içerisinde öğrenilmesinin. Kendi kendine öğrenmenin her zaman çok daha hızlı, çok daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Mimari yazılımlar çok fazla değişiyor. Yani bugün siz kursla bir yazılımı öğreniyorsanız dört sene sonra bir başkası çıkacak, yine kursa gitmek zorunda kalacaksınız. Onun yerine bir yazılımı kendiniz öğrenebilmenin becerilerini kazanmanızı e, naçizane tavsiye ederim. Bunun için de ne yapmanız gerekiyor? İyi İngilizceniz olması gerekiyor. Help dokümanlarını rahat okuyabiliyor ve bunu hani işleve dönüştürebiliyor olmanız gerekiyor. Veya online eğitimleri rahatlıkla tüketebiliyor, kendi disiplininizi sağlayabiliyor olmanız gerekiyor. Staj bulamayanlara öneriniz nedir hocam? Ee, zor bir konu. Şunu söyleyebilirim. Hani büyüme sancısı çeken ofislere başvurursanız staj bulma hem de size ihtiyacı olan, sizi kullanacak bir staj ortamı bulmanız için fayda sağlayabilir. Yani ilana çıkmış olan ofislere başvurmanızı tavsiye edebilirim. Yapay zekaların sektördeki iş koluna etki edeceğini düşünüyor musunuz? Ve hani bu konuda gelen diğer sorular e, düşünmemek mümkün değil. Tabii ki olacak. Yani üç ay önce bu soruyu cevaplıyor olsaydım yapay zekanın potansiyellerinden bahsediyor olacaktık. Bugün artık hani mimarlık ve iç mimarlık üretimine nasıl katkı sunabildiğinden bahsediyoruz. Şimdi burada detaylarına girmeyeceğim bunun ama sektörde hani iki binlerin başındaki görselleştirme devrimindeki gibi ciddi bir hani etkisi olacağı çok açık. Mimarlık ofislerini daha da küçültmeye etkisi olacaktır ve hani mimarlık ofislerinin sayılarını da artıracaktır bu. Çünkü hani bir iki kişiyle siz çok büyük operasyonları da yönetebiliyor hale geleceksiniz. Bunun dışında hani şöyle bir riski de var. E, ortalama mimarlık ve iç mimarlık hizmetlerinin ederini aşağıya indirecektir. O yüzden hani olabildiğince kompleks alanlarda veya niş alanlarda uzmanlaşmaya gitmek veya şantiye tarafına kendinizi vermek bu yapay zekadaki gelişmelerin hani size verebileceği dezavantajları bertaraf etmenize faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bir de özellikle iç mimarlık konusunda geçtiğimiz senelerdeki gelişmeler doğrultusunda iç mimarlık biraz daha böyle hani müzisyenlikten D J'liğe dönüştü gibi bir durum söz konusu. Ya artık hani özellikle ortalama hizmetlerde bir şeyler sıfırdan tasarlanmıyor. Beğenilen taraflardan kısımlar alınıp hani müziklerdeki sample'ların alındığı gibi bunlar yeni bir ritme oluşturulup işverenin yeni ihtiyaçlarına göre iyi bir iş çıkartılıyor. Ticari başarı sağlamaksa amaç, hani B iki B işlerden bahsediyorum, yani ticari işlerden bahsediyorum. İşverenin çok da fazla umrunda olmuyor açıkçası orijinallik konusu. Ama hani atıyorum müze tasarlıyorsanız, kamusal yapılar yapıyorsanız tabii ki hani bu tool'ler insana bağımlı hale gelecektir. Velhasıl hani özetle söylemek istediğim şey ortalama hizmetlerden kaçınmak, niş ve hani kompleks işlere yöneltmek sizi yapay zekadaki gelişmelere karşın hani daha dirençli hale getirecektir. Şantiyede iş sıralaması hakkında kafalar çok karışık. <laughs> Evet doğru ama hani tecrübeyle rahatlıkla aşılabilen konular. Merhaba Sedat Bey, su yalıtımı, mobilya, zemin türleri, asma tavan türleri gibi detaylar lütfen. Notlarımı ekliyorum. Teşekkürler. Yüksek lisans yapmadan restorasyon alanında iş yapabilmem mümkün mü? Hani mümkün mü diye soruyorsan evet mümkün. Alçı plaka ile yapılan asma tavanlar ve aydınlatma senaryolarından bahseder misin? Notlarıma ekleyeceğim. Beton geri dönüşümü. E, şimdi böyle bir kavram gerçekten var ama hani bunca yıllık hani meslek hayatımda hiç görmedim ki hani bir bina yıkılsın, oradaki hani betonlar ayrıştırılsın, bunlar kamyonlarla bir dönüşüm tesisine gönderilsin ve orada hani agregalar işte kumlara vesaire ayrıştırılsın. Daha ziyade bu sistemler işte beton santrallerin içerisinde artık malzemelerin tekrar değerlendirilebilmesi için, yani ilave bir lojistik giderinin olmadığı koşullarda gerçekleştirildiğini görüyorum. Ama hani çok hakim olmadığımı da başından belirtmem gerekiyor. Okulumuz yarım dönemimiz olsa ne olur ki? Hiçbir şey olmaz. Hiç Hele yarım dönem hiç önemli değil. Ee, şimdi lisedeyken atıyorum bir sene kaybetmek çok travmatik bir şeydi. Ama üniversiteye girdiğinizde fark ediyorsunuz ki hani sizin yarı yılınızdaki öğrencilerin doğum yılları hani iki sene aşağı iki sene yukarı arasında geziniyor. Mezun olduktan sonra bu aralık beş yıllara çıkıyor. O yüzden gerçekten çok önemsiz bir konu. Okuldan verim almak, okuldan keyif almak, okulda kültürel ve sosyal anlamda doyum sağlamak ve e, mesleki anlamda da almanız gerekenlerin hepsini almak çok daha önemli bir parametre. Stajyerlere rakip gözüyle bakılırsa ülkemizde mimarlık nasıl gelişir? Yani, yani çok spesifik bir şey yaşadığını düşünüyorum açıkçası. Hani böyle bir duygunun karşılığını şey yapamıyorum bile. Hani empatisini de kuramıyorum. Nasıl? Çünkü yani stajyer mimarla hani şirket sahibi mimarın arasındaki deneyim ve bilgi farkı epey farklı. Hani orada bir hani rakip gözüyle bakması nasıl söz konusu olabilir bilmiyorum. Hani başka bir saçmalığı da bu şekilde yorumluyor olabilirsin veya hani bilemedim. Daha ikinci sınıfım, ofis stajım var. Tam olarak ne yapacağım? Buna benzer sorular benzer şekilde geliyor. Tabii ki bu ofisten ofise çok fazla değişiyor. O yüzden bu konuyla ilgili genel bir yorum yapmak mümkün değil. Siz de bunlara çok fazla kafa yormanıza gerek yok. Her halükarda girdikten sonra göreceksiniz ve mimarlık mesleği bir tek hani ofisten ofise değil, aynı ofisin içerisindeki dönemler arasında bile çok çok büyük farklılıklar gösterebiliyor. Belediye projesi hazırlamak üzerine bir video çalışması gelir mi? Notlarımı alıyorum. Teşekkürler. Ofis stajını en verimli şekilde geçirmek için neler yapmayı önerirsiniz? Ya buradaki ana fikir maksimumda öğrenmek. Yani siz orada kariyerinizi orada devam etmek üzerine illa kurmayın. Hiçbir zaman ilk girdiğiniz ofisin de sizin hani kariyeriniz anlamında mükemmel bir yer olacağı da düşünülemez zaten. Yani çok büyük şans gelmiş olması gerekiyor. O yüzden siz alabildiğince oradan bilgi emmeye çalışacaksınız. Bunun bir kısmı imalattan veya uygulama süreçlerinde göreceklerinizden olacak. Bir kısmı da soracaklarınızdan olacak. İşte büyük ofislerde, büyük şantiyelerde çalışmanın öyle bir avantajı var. Eğer dışa dönük biriyseniz, iyi diyaloglar kurabiliyorsanız, iyi soru sormayı biliyorsanız ki iyi soru sorulduğunda insanlar cevap vermeyi çok severler. O zaman kendinize hani çok büyük katkılar sunarak o stajı tamamlayabilirsiniz. Yapı denetiminde çalışma fırsatım var ama kafam çok karışık. Hiç bilmediğim konu yani. Bilmiyorum orada nasıl çalışılıyor, nasıl paralar kazanılıyor ve potansiyelleri neler açıkçası bilmiyorum. yirmi yirmi beş gün staj için yeterli mi? üç aydır okulu ile birlikte staj yapıyorum. Her gün yeni bir bilgi öğreniyorum. E, yeterli değil tabii ki. Senelerde yeterli olmayacak. Ben kırk yaşıma yaklaştım. Hala bir şeyleri öğrenmek için çabalıyorum. O yüzden hani ne kadar fazla staj yaparsanız o kadar iyi. Çoğu yer kız olduğum için bana sen gelme biz fotoğraflarını göndeririz gibi şeyler söyledi. Yani bunu gerçekten hani kadın olduğunuzu belirterek söyledilerse çok ayıp etmişler. Yani tabii ki olmaması lazım bugünün dünyasında. Ama hani şöyle bir gerçek de var. E, şantiyelere stajyer almak, ofislere stajyer almaktan çok daha zor bir konu. Yani zaten hani okullar sigorta kısmını falan filan hallediyor ama hani bir iş güvenliği tarafı var. Bir de stajyerlere şantiyede sorumluluk veremezsin. Çok zor. Çünkü işler birbirinin üzerine örterek devam ediyor. Hani şöyle düşünün. Atıyorum zeminde şap altındaki tesisatlar yapılıyor ve buradaki hani gider borularının en az işte yüzde bir, bir buçuk eğimle gidere doğru gitmesinin teyidi yapılması lazım ki şapın önü açılsın. Size bu sorumluluğu verip arkasını dönüp gidemez. Çünkü onun üzerine şap atıldıktan sonra çıkabilecek bir kusurun geri dönüşünün maliyetleri çok fazla. Ama bir proje ofisinde öyle değil. Hani siz öğrenirken yapacağınız hataları süreç içerisinde telafi etme ve yakalama şansları çok daha fazla olacaktır. Bunun yanına hani iş güvenliği risklerini vesaire de kattığınızda hakikaten şantiyelerde stajyer çalıştırmak çok zor.
Bunu yapan ofisler de genelde hani biraz böyle sosyal sorumluluklarını yerine getiriyor gibi bir durum seziyorum doğrusu. Hani biz çalıştık bu arada. Hani geçen sene Sefa'yla da çok güzel bir şantiyenizi yaptık. Ama hani e, firmaların da bu konuda dirençli olmasını açıkçası anlayabiliyorum. Hocam yanınızda staj yapmayı çok isterdim. E, teşekkürler ama maalesef hani bu yaz böyle bir pozisyonumuz şu anda ofisimizde bulunmuyor. E, siz stajyer kabul ediyor musunuz? Ediyorsanız nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterlerini... Şöyle, e, stajyerleri az önce bahsettiğim gibi tanıdıklar üzerinde ilerletmiyoruz. Spesifik ihtiyaçlarımızı belirtiyoruz ve bu konuda arkadaşları davet ediyoruz görüşmeye. Ve e, benim hani e, değerlendirme metodum, tabii ki hani portfolyoyu, C V'yi inceliyorum ama mutlaka bir tane işte çalıştığı SketchUp veya AutoCAD dosyasının kaynak dokümanını istiyorum ve hani detaylı bir şekilde inceliyorum. Ve hani buradan hani şirket sahibi mimar arkadaşlarıma da naçizane tavsiyem olsun. En iyi bilgi, en doğru bilgi buradan geliyor gerçekten. Hani orada ne kadar kompleks işler yapmış değil, ne kadar hani optimize çalışmış, ne kadar sistemli çalışmış, hiyerarşileri nasıl kurmuş ve yani çalışma disiplini olarak nasıl bir yaklaşımda olduğu ile ilgili çok fazla ipucu var. Görmeden öğrenemeyen biri olarak şişirme stajlar yüzünden bir yazım uzaktan geçecek. Maalesef bu hani bu dönemde mezun olan arkadaşlarımızın ortak derdi. Hem pandemiden dolayı hem bu deprem felaketinden dolayı okuldan uzak olundu. Benzer şekilde stajlarda da sıkıntılar yaşanıyor. Az önce söylediğim gibi eğer imkanınız varsa, finansmanınız, sabrınız yetiyorsa okulu belki biraz uzatmak veya bunu hani yüksek lisansla taçlandırmak iyi bir okulda faydalı olabilir. Portfolyoda neler olmalıdır? Öğrencilik sürecindeki projelerin hangileri konulmalı, konulmamalı? Ee, çok geniş konu. Hani her yerde de çok fazla cevapları olan şeyler. Ben kabaca hani bir iki detaydan bahsedeyim. Her projenizi koymak zorunda değilsiniz. En güvendiğiniz projeyi başlara koyun ve projelerinizden bir tane uygulama projesini, uygulama paftasını, ama burada hani iyi bir uygulama paftasından bahsediyorum. Ölçüleri, aksları iyi işlenmiş, taramaları, çizgi kalınlıkları doğru bir şekilde oluşturulmuş, sayfayı net bir şekilde dolduran ve hani evet ben uygulama projesi çizmeye de hazırım izlenimini veren bir iki sayfanın olmasının açıkçası kritik olduğunu düşünüyorum. Yat tasarım ve iç dizaynı konusunda aydınlanmak istiyoruz. Benim çalıştığım bir alan değil ama daha önce de söylediğim gibi ne kadar niş alana yönelirseniz en azından finansal anlamda o kadar daha rahat bir hayat süreceğinizi söyleyebilirim. O yüzden hani aslında iyi konular bu tip şeyler. Yurt dışında mimarlık üzerine mülazalar Sedat abim. Fırsat bulabiliyorsanız hani bunu söylemek çok üzücü olmakla beraber Türkiye'den daha yüksek gelişmişlik seviyesinde olan ülkelere ne yapıyorsanız geçici de olsa kalıcı da olsa gitseniz hani sizin hayatınız için sanki tabii ki kişiden kişiye değişmekle beraber daha olumlu bir e, yol olacağı konusunda bir izlenimim var. Stajda kendimize neler katabiliriz? Size bağlı şeyler ve ofisten ofise, şantiyeden şantiyeye çok değişecek konular. E, ne alabiliyorsanız onu alacaksınız, ne sorabiliyorsanız onu soracaksınız. E, ama hani şu yöntem stratejik olabilir. Okulda almanızın zor olduğu konular. E, bu da hani başta şantiye ve finansal ve proje yönetimi tarafları ağırlıkta oluyor diye düşünüyorum. O taraflardan bilgi edinmeniz ve o taraflarda kendinizi geliştirmeniz daha faydalı olur gibi bir izlenime sahibim. Kapı pencere için hangi marka önerilir ve de hangi firma? E, alüminyum doğrama mı, ahşap doğrama mı, P V C doğrama mı, demir doğrama mı? Hani bunlara göre değişecek şeyler. Bir de hani zaten halihazırda iyi bir sponsorumuzun olduğu bir videoda başka bir markadan bahsetmek de doğru olmaz tahmin ediyorum. Alçı maksimum kaç santim olmalı? İmalattan kaynaklı şişen alçı çatlamaları için ne yapılabilir?
Şimdi ya biz projelerimizde iç sıvaları iki santim olarak çiziyoruz. Biraz da emniyetli olarak, ama burada hani prensip yaklaşım duvar işçiliği ne kadar iyiyse örme duvar işçiliği o kadar ince yaparsın. Tabii ki hani belirli bir alt sınırı korumak konusunda. Ama buna yine doğru cevabı verecek kişi sponsorumuz A B S Alçı'nın profesyonelleri olacaktır. Onlar da aşağıya gerekli notları paylaşacaklardır. Peyzaj ile çap yapmak yüksek lisanstan daha mı avantajlıdır yoksa gereksiz mi yorar? Ya okullarda hani o, o diplomanın haricinde almanız gereken ve hani keyif ve eğlence de bunun bir tarafı, çok önemli bir tarafı. Yani en güzel on sekiz ile yirmi iki yaşını üniversitede geçiriyorsun. Yani onu da bir hani tatminli yaşamak gerekiyor. Eğer o dört yılınızı ve hani çap yapıyorsanız o beş altı yılınızı ızdıraba çevirecekse yani iki kere düşünmekte fayda var diye düşünüyorum. Ama hani bunu bu çapı yaptıktan sonra karşılığını nasıl bulduğunu bilen insanlardan cevaplarını almak daha isabetli olur diye düşünüyorum. İş ilanlarındaki kriterlerin tamamını karşılamak ciddi bir zaman alırken ilanları nasıl değerlendirebiliriz? Yani görünen o ki ihtiyaçlar onlar ve bu ihtiyaçları da karşılayan birileri var belli ki. O yüzden hani kendinizi geliştirmekten başka bir cevabı yok bunun. İç mimarlığı yeni kazanmış birisi saha ve ofis en ince detayına kadar tüm bilgileri kitaptan öğrenebilir mi? Hayır, öğrenemez. Mimarlık kitaplardan maalesef öğrenilebilecek bir meslek değil. Hani burada inşaat tarafını da kastediyorum çünkü çok fazla bilinmeyen var. Yani beş altı tane bilinmeyen konuyu başka bir büyük bir bilinmeyen problemi çözebilmek için kullanmanız gerekiyor ve e, o cevapları da nereden bulacağınızın her zaman karşılığını bilmiyorsunuz. Ve de bunun üzerine her şeyi sıfırdan yapmıyorsunuz. Hali hazırda problemli bir durum üzerine çalışıyorsunuz. Bir iç mimari yapmaktan bahsetmiyorum burada bir tek. Hani mimari olarak da çalışıyorsanız çok problemli bir arsada çalıştığınızda o spesifik arsa problemine karşın benzer bir problemin cevabını bulmak çok kolay olmaz. O yüzden hani çok geniş bir skalada kendinizi geliştirmeniz gerekiyor ki o çok bilinmeyenli soruların cevaplarını kendiniz geliştirebilirsiniz. Stajyerleri neden okul tarafından ayarlanmıyor? Yani çok zor bir operasyon. Bir de öğrenciler arasında adaletle sağlanması. Bunu yapan hani gelişmiş ülkelerdeki okullar var mı yok mu bilmiyorum. Genelde hocalar üzerinden yürüyor bu tip şeyler. Ee, çok gerçekçi. Yani, yani o kadar başka eksikler var ki ortada. Hani staja gelene kadar. Yani mimarlık eğitimini daha e, doğru düzgün veremeyen okulların sayısı çok fazla. Online tasarım elimizi güçlendirse de geleceğin uygulama tarafında olduğunu düşünüyor musunuz? Eğer finansal kaygılarınızı ön plana atıyorsanız kesinlikle. Özellikle de iç mimarlar için söylüyorum bunu. Ee, inşaat tarafı mimarlık okullarında sanki hani mesleğimizin çok önemli bir parçası değilmiş gibi gözüküyor. Oysa inşaatçıyız biz. Hani bu tarafını sıklıkla kaçırıyoruz ve hani inşaatçı olmak tarafı işin içerisinde biraz ticari e, faydaları da getirdiği için ve ticari becerileri de ön plana çıkardığı için sizin hani eğer hayattaki tatmininizi sağlamakta maddi faktörler önemli bir yer işgal ediyorsa inşaat tarafına, uygulama tarafına yönlenmenizde size özel faydası olabilir. Yapı işleri ilgimi çekiyor ama tabii ki yani kişiden kişiye değişir. Yapı işleri ilgimi çekiyor. Üniversite okumadan kendimi nasıl eğitip geliştirebilirim? İTÜ makine mühendisi mezunuyum. Şöyle hani Kelimeleri dikkatli seçtiğini tahmin ediyorum. Yapı işleri demişsin, mimarlık dememişsin. Mimarlık bölümünden mezun olan öğrenciler de yapı işleri <laughs> konusunda hani çok hakim olduklarını söyleyemeyeceğim. O yüzden e, en azından hani mimarlıktan mezun olanlar kadar yapı konusunda kendini geliştirmen dış kaynaklarla mümkün de olabilir. E, burada hani yapı kürsüsü derslerindeki verilen eğitimlerin üzerinde durabilirsin. Hani bir tek kitaplardan bahsetmiyorum bu arada. Hani üniversiteye girip o hocalardan derslerine girmek için izin almaktan vesaire bahsediyorum. Piyasada tutunmak için, iş almak için ne yapmak lazım? Çok geniş soru, çok zor soru ve herkesin cevabını aradığı bir soru. O yüzden yorum yapmak çok zor. Ahşap işleriyle ilgili detay videolar gelmeli. Notumu aldım, teşekkürler. Altı plaka sistemlerde ek yerlerine derz bandı yapmak ile tüm duvara file yapmak arasında nasıl bir fark var? Değer mi? Ya şimdi teknik olarak aslında sadece derz yerlerine alçı file yaparsınız ve bunun da işlevi şu. Yani iki farklı çalışabilecek plakanın, yani bu titreşim, yapısal titreşimlerden de olabilir, yapısal oturmalardan da olabilir, genleşmelerden de olabilir veya depremlerden, yara hareketlerinden de olabilir. Farklı çalışan yüzeylerden dolayı yüzeydeki sıva çatlaklarının önüne geçmek için esnemeyi yaymak için kullanılan elemanlardır. Ve siz tek bir alçı plakanın ortasına file çekmenin aslında çok bir anlamı yoktur. O zaten kendi başına hareket edecektir. Ama mesela atıyorum Dubai'de bir şantiye yapıyorsanız orada ısıl değişiklikler gece gündüz arasında çok fazla olabileceği için orada tüm duvarlara kara sıva yapılırken bile sıva filesi çekilmesi söz konusu olabiliyor. Mimar mesleğini ayaklar altına alan piyasa nasıl düzelir? Çok zor bir soru ama haklısın maalesef. Ofis açmak için ilk nereden başlanması lazım? İş bulmaktan başlanması gerekiyor. Yani ofis, yani mimarlık tarafını, iç mimarlık tarafını, hani bilgi kısmını da tamamen hallettiğinizi düşünüyorum. Ofis açmak için ihtiyacınız olan şey iş, işveren yani. Bazı ofislerin sadece ofis stajı yaptırdığını, şantiyede öğrenciye yer vermediklerini konuşur musun? Evet, öyle bir gerçek var ama önceki sorularda da bahsettiğim gibi hani bunun sebepleri de var. Hani hukuk öğrencileri gibi bir sene stajımız olsa daha verimli olmaz mı? Öğrenciler sahayı tanır hep. Bu konuda da benzer sorular devam etmiş. Ya evet, tabii ki iyi olur ama bu şöyle de yorumlanabilir. Zaten hani mimarlık öğrencileri piyasa tarafından çok fazla abuse ediliyor. Mezun olduktan sonra da, yani bir tek staj tarafında değil. Eğer bir sene zorunlu stajda konulursa burada öğrenciler iyice zor durumda kalır. Hani Türkiye'nin koşullarında bu daha da zor bir mesele. Bir de hani sen bir yıl staj yapmak istiyorsan mezun olduktan sonra bir yıl staj yap. Yani bu daha regülasyonlar çerçevesinde düşünülecek bir şey. Yani bir sene staj yapmayan kişi imza yetkisini almaması gerekiyor aslında. Hani buradaki ana fikir oradan çıkıyor. İstiyorsan sen bir sene staj yapmak istiyorsan mezun olduktan sonra yap. Teknik olarak kimse seni durdurmuyor. Yani böyle cevap vereceklerdir. Mimarların obsesif olması tesadüf mü yoksa bir meslek hastalığı mı? Evet, öyle bir genelleme yapılabilir diye tahmin ediyorum. Portfolyosu çok geniş olmayan bir öğrenci yurt dışında şirketlere staj başvurusunu nasıl yapmalıdır? E, portfolyosunu genişletmelidir. Hani bundan başka bir yol görmüyorum açıkçası. Yeni mezunlar ne yapmalı? Staj yapmak veya işe girmek yönünden çok arada bir durum yani yeni mezunluk. Tabii ki işe girme fırsatın varsa işe girmek olarak yap. Yani zaten mezun olduktan sonra staj kelimesinin söz konusu olmaması gerekiyor. Hani artık sen diplomalı bir mimarsın. Hani piyasanın sana bunu yaptırmaması gerekiyor ama işte stajyerlere ücret konusunda ne düşünüyorsunuz? Ya bu konuda aslında bir regülasyon var. Tabii ki stajyerlere yemek, yol vesaire gibi ücretlerin verilmesi ve hani asgari ücretin belirli bir oranında e, karşılanması gerekiyor. Türkiye'de çok az yapılıyor bu. Biz veriyoruz hani e, ve o ön şartlarında iki üç mislini veriyoruz.
E, maalesef piyasada koşullar aksi yönde. Doğal taşlardan mozaik yapabilen bir robot geliştirdik. Son ürünü mimarları nasıl anlatabiliriz diye devam ediyor tahmin ediyorum. Marketing sorusu. Bununla ilgili soruları genelde LinkedIn'de cevaplıyorum. Alçı plaka yapılacak bir yer için gerekli sarf malzeme nasıl hesaplanır? Galvaniz profiller, aparatlar vesaire. Bunlar genelde mimarın veya iç mimarın sorumluluğunda olmayan şeyler olur. Hani bu sarf malzemelerini yüklenici hesabını yapar. Mimarın oradaki e, işlevi o alçı plaka duvarın kaç kat alçı plakayla yapılacağı, hangi tip alçı plakalarla yapılacağı, nasıl bir galvaniz karkas kullanılacağı, ısı yalıtımı yapılıp yapılmayacağı, altındaki ses bandı, üstündeki asma tavanının yüksekliği vesaire gibi faktörlerdir. Bunlar verildikten sonra kalan tarafı alçı plaka yüklenici firma yapacaktır. Hani zaten bir alçı plaka yüklenicisi olarak bu soruyu soruyorsanız maalesef onun cevabı bende yok. Hani peyzaj mimarlığı hakkında insanlarımızın yeşillikten ibaret görmesinden nasıl sıyrılabiliriz? Benzer konu mimarlıkta da var. E, maalesef böyle yaşamak durumundayız sanırım. Anadolu şehirlerinde deneme adı altında sigortasız maaşsız çalıştırılmak da bir nevi yaz stajı. Evet, hani benzer bir soru. Evet, maalesef böyle bir gerçek var. Az önce de bahsettiğim gibi ve hani bu bir tek hani stajyerlere de zarar vermiyor. Bu tip çalıştırma metotlarını seçmeyen mimarlık ofislerine de rekabet şansını azaltıyor. O yüzden hani benim de rahatsız olduğum bir durum piyasa şartlarını da kötüleştirmesi açısından. Nerede yaptın mı önemli, nerede yaptın mı? İstanbul gibi şehirlere yönelmeli miyiz? Hani <laughs> ifadesi biraz problemli olmakla beraber hani e, ana fikri anladım. İstanbul diye üzerinde durmayacağım ama olabildiğince kompleks işlere ve süreçlere yönelmenizde fayda var ve bu kompleks süreçler de genelde büyük şehirlerde olduğu için sorunun cevabı biraz daha ona doğru gidiyor. Ama hani Anadolu'da böyle bir süreç içerisinde yer alıyorsanız hiç İstanbul'da olmanın da bir anlamı yok o anlamda. Okuduğumuz üniversite staj başvurularında bize fayda veya bizi seçmelerine engel olur mu? Evet, hani gerçekçi konuşmak gerekiyorsa evet olabilir. Bir projede uygulanmasına dikkat edilmesi gereken hayati ölçüler ve yönler nelerdir? Çok geniş bir soru, cevap veremeyeceğim. Merhaba, kullanılan malzemelerle ilgili karşılaştırma bir video serisi yapabilir misiniz? Alçı versus sıva gibi. Güzel konu. Hani hem ben notlarımı alıyorum hem de A B S'deki yetkililer konuyu notlarını alacaklardır. Bunu hakikaten değerlendirmeye alabiliriz. Bu arada hani yeri gelmişken bu hani video serisinde biz hep A B S'nin alçı plaka sistemlerinden bahsediyoruz genelde ama ortada bir toz alçı gerçeği var. Ve yani A B S bu konuda ayrı bir noktada, yani böyle mekanın sahibi geldi gibi bir durum var ortada. Sonuçta hani sıvı alçı malzemesinin ilk üreticisinden bahsediyoruz burada. Ki hani artık böyle jenerik olmuş saten kelimesi de mesela A B S'nin icadı. Yani onların geliştirdiği bir ürün. Teknik olarak A B S yani. Neden bu kadar yakışıklı olduğunuzu <laughs> anlatayım. Çok iyi ışık yapıyorum. Hani ondan öyle gözüküyordur. Proje fiyatları bu şartlar altında mimarlık yapılmalı mı yoksa erdemli bir duruş ile bırakılmalı mı? Evet, e, böyle bir durum var. Biz hani iki ortaklı küçük bir mimarlık ofisiyiz ve bazı zamanlarda büyümeyi özellikle tercih etmememizin önemli bir sebebi de aslında bu tip durumlardı. Yani ofisi istediğimiz an rölantiye alabilmeyi tercih ediyorduk. Çünkü hani bazı piyasa koşulları bazı dönemlerde hakikaten hiç iş yapmayayım mı tercih edebiliyorsunuz. Eğer büyük bir ofisi yönetiyorsanız böyle bir şansınız olmuyor ve istemediğiniz işleri de hani altına girmek, bu sorumlulukları almak zorunda kalabiliyorsunuz. Şantiye stajı ilk günler, diğer stajyerler arası iletişim. Ya mimarlık ofislerinde diğer stajyerler arası veya diğer personeller arası, mimarlık ofisleri diğer mesleklerle karşılaştırıldığında hani benim tecrübelerimden yola çıkarak söylüyorum. Kurumsal hayattaki o rekabet ve birbirini aşağı indirme şeyleri mimarlık ofislerinde o kadar yaygın değildir. Daha bir ekip ruhu vardır. İnsanlar beraber güzel vakit geçirirler. Yaş grupları birbirine daha yakındır genellikle ve Aralarında hiyerarşi de çok çok fazla yoktur. Yani böyle sıra sıra herkes birbirinin üstüne devam etmez. Özellikle küçük ofislerde patronun altında herkes aynı koşullarda çalışıyor bile olabilir. O yüzden hani bu konuda bir gerilim sahibi olmanıza en azından bu aşamada gerek olduğunu düşünmüyorum. Makine alçısı versus el alçısı. Bu da güzel konuymuş. Notunu alacağım. Yine A B S yetkililerine de buradan iletmiş oluruz. Metaverse dünyası hakkında ne düşünüyorsunuz? Eski hype'ı yok. Yaz stajının yirmi gün olması sizce yeterli mi? Hayır, yeterli değil. İlk sınıfta staj yapmanın tabii ki faydası vardır ama yaratıcılığı köreltir mi? Bu yaratıcılık kavramı mimarlık okullarında empoze edildiği kadar mesleğin içerisinde olmadığını söyleyebilirim. Çoğunluk için. Tabii ki tasarım yapan küçük bir kitlenin hayatın tamamı bunun üzerinden ilerliyor. Ama mesleğin çok önemli bir kısmı o tasarımları hayata geçirirken yapılan icraatları kapsıyor aslında. Öngörümden çok uzun oldu. Çok fazla soru vardı. Bakalım kurguda ne kadar süreyi indirebileceğim. Sabrınız için çok teşekkür ederim. İşte like, mike falan filan, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.